Nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam, nefesini almazsam, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam, nefesini almazsam. Yaz beni ömrüne, durma bir dakika. Gel ve ilaç gibi derde devayla. Çok değil oysa tek adım atsan yeter, yeter. Dur deseler dinlemem, devam ederim, bilirsin ederim. Konu aşk değil, o geçici. Sen nefesini almazsan biterim. Nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan, nefesini almazsam, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam, nefesini almazsam. Kaçıp kaçıp kaçıyorum yine istiladan. Kollasana beni dört bir yandan. Kırıldı kalmadı tek bir parçam, tek bir parçam, tek bir parçam. Karıştı kalbimi kurcala. Düşüyorum sana tutsana. Nefesim kesiliyor çok fena, çok fena, çok fena. Yine dur deseler dinlemem, devam ederim, bilirsin ederim. Konu aşk değil, o geçici. Sen nefesini almazsan biterim. Nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan, nefesini almazsam, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam, nefesini almazsam, nefesini almazsam, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam, nefesini almazsam, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam, nefesini almazsam.